Herkese merhaba, yeni bir video sizlerle. Bu videomda Gaziantep'in İslahiye ilçesinde olan Huzurlu Yaylası'na geldik. Burada Huzurlu Yaylası Derneği Başkanı Haydar Dal Beyefendi ile beraberiz. Kendisiyle biraz sohbet edeceğiz. Bunları sizlere de dinlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü burada sorunlar var. Bunların düzeltilmesi için bu videoda aslında bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir çekilmesi için.
Aynen. Aynen.
Şimdi başkanım, öncelikle sizi tanıyalım ve derneğin kuruluş amaçlarından falan bahsedebilirsiniz.
Evet. Ben 1967 yılında Tandır Köyü'nde dünyaya geldim. Daha sonraki süreçlerde eğitim İslahiye'de tamamladıktan sonra askeri okula gittim. Sene 88 yılında jandarma astsubayı olarak mezun oldum ve 28 yıl jandarma teşkilatına hizmette bulundum. Nihayetinde 2016 ilk aylarında kendi isteğimle emekliye ayrıldım. O tarihten bu yana da Gaziantep ilinde ikamet ediyorum. Tabii zaman zaman buralar bizim çocukluk hayalimiz, çocukluğumuzun geçtiği yerler. Zaman zaman geliyoruz. Buradaki insanlarla birlikte oturuyoruz, sohbetler ediyoruz. Sıkıntılarını biliyoruz, dertlerini biliyoruz, problemlerini biliyoruz. Geçen yıl bir grup arkadaş ricada bulundular. Bizim buranın sorunlarını, sıkıntılarını gidermekle beraber sosyal, kültürel, ekolojik dengenin korunması açısından çalışmalar yapmak, doğamızı korumak adına ve geliştirmek adına, yaylamızı güzelleştirmek, geliştirmek adına bir dernek fikri ortaya atıldı. Ve benden de rica ettiler bu konuda bu işi yapabilir misiniz diye. Tabii ki bu tür faaliyetler sadece bir kişinin veya 3-4 kişinin yapabileceği işler değil. Dernekçilik kavramı içerisine girdiğiniz zaman genel olarak bölgede yaşayan tüm insanların katkılarıyla, yardımlarıyla, destekleriyle bizler bir şeyler yapmaya gayret edeceğiz. Umarım ve dilerim güzel olur, hayırlısı olur. İnşallah Allah bizi mahcup etmez.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Peki başkanım, böyle etrafa baktığımız zaman gerçekten güzel böyle park alanları vesaire var. Burada ne gibi faaliyetler yapacaksınız? Hani projelerde neler var? Neler yapılması gerekiyor? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Ya biraz önce de değindiğim gibi yani biz gönül birliği, amaç birliği yapan arkadaşlar bir araya gelip derneğimizi kurduktan sonra ki bu yaklaşık işte 7-8 aylık bir süreç. Yani sizin anlayacağınız daha yeni kurulduk. Bu süreç içerisinde öncelikle altyapımızı tamamlamamız gerekiyor. Bununla ilgili olarak da gerek derneğimizin resmi merkezi olan Boğaziçi beldesindeki dernek ofisimizi, gerekse yaylamızdaki işte şu anda gezip gördüğünüz halen çalışmaları devam ediyor. Tamamlanmadı burası. Bu sosyal tesisin tamamlandıktan sonra diğer faaliyetlerimizle ilgili çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii bu arada gerek yayladaki temel sorunlar gerekse derneğimizin faaliyetleri konusunda yereldeki gerek siyasi partiler gerek kamu kurum ve kuruluşların bütün yetkilileriyle mümkün olduğu kadar irtibatlı olmaya, onlarla birlikte çalışmaya özen ve gayret sarf ediyoruz.
Başkanım, burada bir araya girmek istiyorum ben.
Evet.
Biz buraya gelirken hani yol, gerçekten yol durumu hani bizim için, arabalarımız için kötüydü.
Evet, aynen.
Yani iki araba yan yana geçememe gibi durumlar oldu. Yolda kereste yığınları zaten devlet büyük ihtimalle onları topluyor tekrar.
Aynen. Evet.
Hani yol virajlar çok fazla ve bu virajlar hani genişletilecek mi? Böyle bir çalışma olacak mı? Onun hakkında bir düşünceleriniz var mı?
Tabii ki yani bizim kuruluş amacımız biraz önce kısaca değindik ama bunu bir açarak söyleyeyim öncelikle. Sosyal, kültürel, sportif faaliyetler, ekolojik dengenin korunması ve temel sorunlar noktasında ilgili kamu kurum ve kuruluşlar nezdinde girişimlerde bulunmak. Bu kapsamda yol dediniz. Örneğin yolla ilgili olan kuruluşlara, belediyemize, orman işletme, burası orman bölgesi aynı zamanda. Orman faaliyetleri de çok yoğun olduğu için orman işletmeye falan başvurularımız oldu. Bu konuyla ilgili süreç devam ediyor. Umarım inşallah iyi olur, güzel olur. Diğer tarafta elektrikle ilgili daha önce biz Adana üzerinden bir başvurumuz vardı. O başvuru şu anda değerlendirme aşamasında ancak burası resmiyette bir yayla değil, turizm merkezi olarak geçiyor. Sene 1994 tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla Turizm merkezi olarak ilan ediliyor. Özellikle Türkiye genelinde bakıldığı zaman sanırım 28 civarında yayla turizm merkezi ilan edilmiş ve bunların içerisinde sadece 3 tanesi Karadeniz bölgesinin dışında. Diğerlerinin tamamı, diğer kalan 3 tane yayla, bir tanesi burası, bir tanesi Alanya'da bir yayla, diğerini de tam şu anda hatırlayamıyorum ama toplam 3 tane daha yayla var. Elektrik konusu tabii gündeme geldiğinde Enerji Toroslar üzerinden Gaziantep İl Müdürlüğü'ne dosya intikal etti. Oradaki çalışmalar yapılırken Turizm İl Müdürlüğü'nden görüş alınmak durumunda kalındı. Turizm İl Müdürlüğü bu konuyla ilgili sanırım kendileriyle görüşmemizde de bunu ifade ettiler. Yaylanın elektrik meselesinin çözülmesi noktasında bakanlığa yazı yazdıklarını ifade ettiler. Ancak bahsettiğim gibi burası turizm merkezi olduğundan dolayı imar master planının yapılmış olması lazım. Yani burada da belediye devreye giriyor. Kısacası burada eğer ki bir imar çalışması tamamlanıp bitirilirse mevcut bütün sorunların tamamının çözülmesi mümkün olacaktır. Dediğim gibi bu bir süreçtir. Bir sene mi olur, 2 sene mi olur ama sonuçta umarım ve dilerim.
Evet.
Çünkü icracı makamlar bizler değiliz. Biz talep ediyoruz sadece. İsteklerimizi iletiyoruz ilgili kurumlara. Bu söylediğimiz sıkıntılarımızın tamamı giderilir.
Bir de şu anda şunu düşünün başkanım, hani yıllarca burada insanlar yaşamış, köylüler vesaire. Aslında bir topluluk olmamış. Siz bu derneği kurarak bu insanları aslında toplayarak böyle bir güç, bir yardım gücü aslında elde ederek hani buradaki sorunların çözüme kavuşması konusunda gerçekten çok iyi öncülük yapmışsınız. Bu konuda da size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle, her şeyi devletten beklemek olmaz.
Evet.
Yani biz sonuçta bir STK'yız, yani sivil toplum kuruluşuyuz.
Kuruluşu.
Dolayısıyla yerelde kendi imkan ve kabiliyetlerimizle neler yapabileceğimiz konusunda yönetim kurulu olsun, diğer üyelerimizle olsun bu konuları zaman zaman istişare ediyoruz. Çalışmaları yapıyoruz. Umarım inşallah güzel şeyler yapmaya hedefliyoruz yerelde. Kamunun yapacağı işler haricindeki diğer konularda. İşte ilk etapta gördüğünüz gibi bu sosyal tesisimizi tamamladık.
Evet.
Kütüphanemizi oluşturmaya çalışıyoruz. Buradaki amacımız gördüğünüz gibi burada elektrik yok. Telefon yok. Boş vakti ve zamanı olan herkesin kitap okuyabileceği, dinlenebileceği, sohbet edebileceği,
Dinlenebileceği. Evet.
istişarelerde bulunabileceği bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz. Bizim esasen birinci amacımız bu. Biz bu ortamı hazırladıktan sonra kademe kademe diğer sorunlarımızla ilgili olarak çalışmalarımızı yürüteceğiz. Tabii burada dediğim gibi kamu kurumlarının veya tüzel kurumların bize desteği önemli.
Evet.
Umarım bu sorunların hepsini hep el birliğiyle aşacağız. Şu anda yeni olduğumuz için, yani yaklaşık 1-2 aylık bir süreçten bahsediyorum. 2 ay önce genel kurulumuzu yaptık, tamamladık.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere getirdi başkanımız bizi. Kendisine bu mevkinin nasıl bir yer olduğunu, ismini, biraz ondan bahsetmesini isteyeceğiz. Buyurun başkanım.
Şimdi bulunduğumuz yer Huzurlu Yaylası, Kabaklar mevki, Kabaklık mevki diye bilinen yeri. Burada genellikle yaz aylarında piknikçiler piknik yapmak için sıklıkla gelirler. Bir önce yoldan gelirken de manzarasını, suyun akışını, kaynak sularımızı gördünüz. Gayet güzel, doğal bir yer. Belki biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz bilmiyorum ama Huzurlu Yaylası'nın bulunduğu bölge dünya üzerinde saf ve bol oksijenin en bol çok olduğu yerlerden bir tanesi. Zaten etrafımıza baktığımızda da bunun emareleri rahatlıkla görebiliyoruz. Buranın bir an önce düzenlenip, temizlenip kamp alanı veya piknik yapmak amaçlı insanlara sunmamız gerekiyor tabii buraları.
Evet.
Bakir bir yer gördüğünüz gibi. İnsan elinin çok da değmediği bir yer. İnşallah çalışmalarımız bu konuda planlanacaktır. İleriki zamanlarda imkanlarımızın daha da geniş olduğu zamanlarda buralara çalışmalar, evet tabii ki yani.
Gelip daha güzel görüntüler alabiliriz başkanım burada.
Önemli olan tabii doğamızı korumak, yani burada esas olan da odur. İnsanları getiriyoruz buralara piknik yapmaları, kamp yapmaları için ama gelen insanlarımızın da doğaya saygılı olması lazım.
Evet.
Yani doğada
Sadece ayak izimizi bırakalım.
aynı ayak izlerimizi bırakalım. Kesinlikle çöp ve diğer evsel atıklarımızı bölgede bırakmayalım.
Bu konuda insanları rahatlatmak için de ileriki zamanlarda çöp bidonları koymayı da düşünüyoruz buraya. Onunla ilgili
Evet, çok güzel bir çalışma olur başkanım. Buraya gelen kampçılar en azından çöplerini şehire götürmektense, orada çöp atmaktansa burada çöp kovalarına konulup buradan artık belediye aracılığıyla veya bizler aracılığıyla bunlar toplanıp yakılabilir veya çöp merkezlerine götürülebilir.
evet. Tabii. Evet. Tabii. Aynen. Yani inşallah güzel şeyler yapmayı planlıyoruz, düşünüyoruz. Ama bu işler biliyorsunuz birlikte ancak yapılabilir.
Evet.
Birlikte güç oluşturmamız lazım. Etkin olabilmemiz için, çalışmalarımızı insanlara tanıtmamız için, bölgemizi tanıtmamız için hep birlikte hareket etmemiz lazım. Yani bireysel olarak bir kişinin, iki kişinin veya 5-10 kişinin gayretleriyle bir şeylere başarma şansımız maalesef yok biliyorsunuz konuları.
Evet.
İnşallah güzel şey olacak.
Sağ olun başkanım.
Huzurlu yaylasında huzura erecek insanlar inşallah.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sonra resmi üye kayıtlarımıza başladık. Yayla sezonu da biliyorsunuz daha yeni açıldı. Daha da tam olarak açılmadı açıkçası. Bu süreçte belli bir rakama ulaştık şu anda. İnsanlar teveccüh gösteriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dediğim gibi birlikte güç doğar. Değil mi? Yani eğer birlik olamasak bizler birey olarak hiçbir anlam ifade etmeyiz. Yani beş parmağı düşünün, tek tek vurduğunuz zaman parmaklarınızı ama yumruk yap karşıya salladığınız zaman zarar verirsiniz, değil mi yani?
Evet.
Belki kötü bir örnek oldu ama şiddet yanlısı değiliz, onu bile bilmenizi isteriz.
Ama o tam yerinde tabir anlaşıldı yani.
Evet, evet. Yani üye kayıt çalışmalarımız devam ediyor. Bizim genel olarak amacımız, gayemiz bu yaylada yaşayan herkesin derneğe doğal olarak üye olmasını arzu ediyoruz, istiyoruz. Bu önemli çünkü buranın nimetlerinden, hizmetlerinden faydalanılıyor. Bu arada şeyden bahsetmedik. Mesela buranın doğal yapısıyla ilgili herhangi bir şey söylemedik. Bunu da ifade edeyim isterseniz.
Evet.
Huzurlu Yaylası'nın bulunduğu yer Gaziantep İslahiye ilçesinin batı bölgesinde bulunan Amanos Dağları zirvesinde yaklaşık 1500 rakımlı dağ zirvesinin etrafı dağlarla çevrili bir küçük bir ova düşünün. Öyle bir alan.
Örnek veriyorum bazı konularla ilgili. Su ve bitki kriterleri bakımından, hava ve su kriterleri, özür dilerim, hava ve su kriterleri bakımından Türkiye'nin en iyi ikinci yeri. Saf ve bol oksijenin en çok olduğu dünya üzerindeki ender alanlardan bir tanesi. Bunlar önemli. Yani insanlar neden gelsinler buraya veya neden piknik amacıyla veya işte dinlenmek amaçlı buraya gelsinler? İşte bu değer kriterler için. Diğer tarafta Amazonları andıran orman örtüsü itibariyle ekvator çizgisine yakın ikinci bir yer yok dünya üzerinde. Yani muhteşem bir doğaya sahip bir alandayız gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir yandan da burayı aynı zamanda hem geliştirip güzelleştirmenin yanında korumak da lazım. İşte bu açıdan tüzüğümüze ekolojik dengenin korunması diye bir madde ekledik.
Evet.
Yani buradaki amacımız şu: gerek evsel atıkların, gerekse piknikçilerin alanda bıraktıkları
Evet, az önce görmüştük yolda.
cam, evet cam, işte laylon tarzı doğaya zarar verebilecek şeylerin bertaraf edilmesi ya da yok edilmesi ya da oradan tahliye edilmesiyle ilgili olarak çalışmalar yapmak gibi bir amacımız da gayemiz de var yani tabii.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim.
Başkanım, videomuzun sonuna doğru yaklaşırken bir son olarak şu soruyu sormak istiyorum.
Evet.
Burada insanlar geçimini nasıl sağlıyorlar? Hani hayvancılık pek var mı?
Evet.
Sonra tarım ürünleri ne durumda? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Şimdi burası ağırlıklı olarak bahçe tarımı ve hayvancılık. Yani küçükbaş hayvancılık yapılan bir yer. Bölge insanı özellikle yakın civardaki köylerin, Tandır özelinde, Tandır ve çevresindeki diğer köylerin yaz aylarında hayvancılık ve bahçe tarımı yapmak için geldikleri bir yer. Şu anda net rakamlarla ifade etmek mümkün değil belki ama sanırım yaklaşık bir 70 dönüm civarında çilek. Tamamen doğal, ilaçsız, Aroması çok mükemmel bir çilek yetiştiriciliği yapılmakta burada. Aynı zamanda elma, armut, kiraz gibi yine bu da hatırı sayılır rakamlarda üretiliyor. Yani çevre il ve ilçelere yetecek oranda hemen hemen belki de büyük oranda bu tarım yetiştiriciliği yapılmakta. Aynı zamanda ceviz mesela. Ceviz yetiştiriciliği yoğun bir şekilde yapılmakta. Diğer tarafta da küçükbaş hayvancılığı yapılmaktadır. Keçi ve koyun tarzı hayvanlar yetiştirilmektedir. Sanırım videomuzun sonuna geldik.
Evet başkanım.
Ben size teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
İleriki zamanlarda daha kapsamlı, daha geniş bir çalışma yaparız umarım.
Sağ olun başkanım.
İnşallah güzel olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar videomuzun böylelikle sonuna gelmiş olduk. Videonun açıklama kısmında derneğin internet sitesini bırakacağım orada. Oradan gelişmeleri anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Aktif kullanılan bir site. Orada başkanımızın bilgilerinden videolara kadar resimler, yayla ile ilgili tüm görselleri orada bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.